Vatan sevgisi, bağımsızlık tutkusu ve kahramanlığın destanlaştığı kutlu bir mücadelenin iftihar günü olan 30 Ağustos Zaferi'nin 101. Yıl dönümünü büyük bir heyecan ve gururla idrak ediyoruz. Milli mücadelenin sebep ve sonuçlarını unutmadan, ecdadımızın gösterdiği fedakarlık ve mücadele azminden ilham alarak, şüheda kanlarıyla sulanmış bu kutsal emanete sahip çıkmak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Bu görkemli zaferin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve saygıyla anıyor, aziz milletimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum.
30 Ağustos'un Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesinin sonsuza dek sönmemek üzere yakıldığı büyük bir zaferdir.
Süngülerle, silahlarla ve kanla kazandığımız askeri zaferlerden sonra kültür, bilim, fen ve ekonomi alanlarında zaferler kazanmaya devam edeceğiz. Şanlı 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Büyük zaferler ancak büyük milletler tarafından kazanılır. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Zafer Bayramımızın 101. yılı kutlu olsun.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.